Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Eren. Bugün sizlere e, bilgisayarda bilgisayar mikrofonu görüyor ama sesimi almıyor, ses gitmiyor diyenler için bir sorunun çözümünü göstereceğim. E, bunu yapmak için ilk önce masa üstüne, yani fark etmez. Şurada gördüğünüz gibi hoparlör simgesi var. Buna sağ tıklayıp ses efekti var burada. Bu ses efektine tıklıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir şey geliyor. Buradan kayıt var. Bu kayıta geliyoruz. Sonra sizde takılı olan mikrofonun böyle yanında bir tik işareti çıkar. Mesela ben de şimdi bu mikrofon bu takılı. Gördüğünüz gibi şu an sesimi almıyor. Onun ben mesela gireceğim, şu özellikler diyeceğim buna. Ee, özellikler dedikten sonra mesela dinle var burada. Düzeyler var. Aslında geliyor. Bakın şimdi. Bak. Bakın şu an sesim ikili olarak geliyor. Çünkü buradan hem de mikrofonumu dinliyorum. Özelliklere geldim. Mesela bunu kapattım. Gördüğünüz gibi şu an şey oldu. Eğer sesiniz gitmiyorsa bunun bir çözümü var. Eğer sizdeki sorun buysa budur. Mesela benim şu an sesim azaldı, bakın şimdi. Bak. Değil mi? Bakın şu an hiç çıkmıyor. Şu an mesela sesim hiç çıkmayacak. Eğer bu mikrofon burada olursa, yani en sonda olursa sizin sesiniz karşı tarafa gitmez. Bu mikrofonu ya şöyle doksanlara ya da benim gibi fullleyebilirsiniz. O fark etmez. Bu mikrofon basına karışmayın. Çünkü buna karıştığınızda bakın böyle olacak. Gördüğünüz gibi. Bunu on desibelde en iyisidir. Bunu ya yüze getirin ya da böyle doksan beşe falan alın. Bu fa- çok fark etmez. Ama ben yüzde kullanıyorum. Eğer buradaki şu mavi şey, gördüğünüz gibi bakın ben bunu azalttıkça bakın O B S ekranında mik-, mikrofon kısmına bakın. Bak sesim azalıyor. Bak. Şu an az önce sesim size hiç gitmedi. Yani bunun bir çözümü var bu. Diğer çözümleri de elbet vardır ama benimki buydu. Ben onun için bunu göstermek istedim. Evet, videomuz böyleydi. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.